Faruk Nafiz Çamlıbel 18 Mayıs 1898 tarihinde İstanbul'da doğdu. Bakırköy İdadisi'ni bitirdikten sonra tıp fakültesine girdi. Tıp öğrenimini yarıda bırakıp yazarlık yaptı. Sonra edebiyat öğretmeni oldu. Kayseri, Ankara ve İstanbul'da görev yaptı. 14 Temmuz 1946, 27 Mayıs 1960 tarihleri arasında Demokrat Parti milletvekilliği yaptı. 8 Kasım 1973'te bir gaz yazısında öldü.
Caddeden sokaklara doğru sesler elendi. Pencereler kapandı, kapılar sürmelendi. Bir kömür dumanı ile tütsülendi akşamlar. Gurbete düşmüşlerin başına çöktü damlar. Son yolcunun gömüldü yolda son adımları. Bekçi sert bir vuruşla kırdı kaldırımları. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda. Yanan alnım duvarda, sönen gözlerim camda. Yuvamı çiçekledim sen bir meleksin diye. Yollarını bekledim görüneceksin diye. Senin için kandiller tutuştu kendisinden. Resmine sürme çektim kandillerin isinden. Saksıda incilendi yapraklar senin için. Söylendi gelmez diye uzaklar senin için. Saatler saatleri vurdu çelik sesiyle. Saatler son gecemin geçti cenazesiyle. Nihayet ben ağlarken toprağın yüzü güldü. Sokaklardan caddeye doğru sesler döküldü.
Sana çirkin dediler, düşmanı oldum güzelin. Sana kafir dediler, diş biledim hakka bile. Topladım saçtığı altınları yüzlerce elin, kahpelendin de garaz bağladım ahlaka bile. Sana çirkin demedim ben, sana kafir demedim. Bence dinin gibi küfrün de mukaddesti senin. Yaşadım 5 sene gönlümde, misafir demedim. Bu firar aklına nereden, ne zaman esti senin? Zülfünün yay gibi kuvvetli çelik tellerine takılan gönlüm asırlarca peşinden gidecek. Sen bir ahu gibi dağdan dağa kaçsan da yine seni aşkım canavarlar gibi takip edecek.